Elazığ Belediyesi 1-31 Ekim Meme Kanseri Bilinçlendirme Ayı etkinlikleri kapsamında belediye personeline yönelik farkındalık semineri düzenledi. İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü tarafından düzenlenen seminer Elazığ Belediyesi Hazar Toplantı Salonu'nda gerçekleştirildi. Seminerde cerrahi onkoloji ve genel cerrahi uzmanı operatör doktor Veysel Karahan tarafından katılımcılara kanserden korunmanın yolları, risk faktörleri, erken teşhis ve tedavi sürecine ilişkin önemli bilgiler aktarıldı. Alkol ve sigaranın kanser riskini tetikleyen faktörlerin başında geldiğini aktaran Karahan, sinsice ilerleyen meme kanseriyle mücadelede en önemli faktörünse erken teşhis olduğunu söyledi.
Alkole müdahale edebiliyoruz. Kronik alkol kullanımıyla %7-10 oranında arttığını biliyoruz. Bir de sigara. Tabii birçok kanserde olduğu gibi meme kanserinde mutlaka sigarayla bir ilişkisi var. Bu şekilde engellemek açısından müdahale edebileceğimiz şeyler çok kısıtlı. Fakat bizim daha iyi yapabileceğimiz bir şey var. Bunu çok erken evrelerde teşhis edebilmek. Bizim için asıl önemli olan nokta bu.